Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle nasıl video atacağınızı göstereceğim size. Tabii ki de bir dakika, ilk önce şuradan mikrofon kullanayım. YouTube Yunus yazdı lan. YouTube'a giriyoruz. Ay, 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 ay. Evet, buradan yükle diyorsunuz. Tabi nereden çekebilirsiniz? Her yerden çekebilirsiniz. Program biliyorsanız. Onun için bilgisayarınızda bulunacaktır bilgisayarda. Hangisini yapacağım ben? 602 abi kesin. 602 mi bakalım? Aynen de. Evet, bunu böyle yapıyoruz. Şimdi bunu böyle yapıp bir dakika. Yükleye basıyorsunuz. Durun, bunu böyle yapayım yine. Beyler. Evet, yine yükle diyorsunuz. Yine yükle. Video düzenleme de var ama tercih etmiyorum. İsteyen yapabilir. Ha arkadaşlar, anladım. Ben Bandicam'dan çektiğim için abi kabul etmiyor. Tamam. Ben rezil olduk şu an yapmıştım. Evet.